Sabahları efil efil olur havası, cana can katar tenekeyle tavası. Adana'ya kafa tutar Keysun Ovası, bir başkadır bizim Besni sevdası. Çütteler yoğrulur, tavalar pişer, meydan hamamında düğünler coşar. Halaylar çekerdik üçer ve beşer, yuvalere sadık durduk bir zaman. Evet, Nuri Dayıoğlu'nun bu güzel dörtlüğünden sonra Besni'de Can Et Market'te sizlerle birlikteyiz. Bir yıl önce yine bu kasapta Besni tavasının fırına yolculuğunu sizler için görüntülemiştik. Bugün ise Besni'nin bir başka meşhur tavası. Özellikle kış aylarında sebzeyle meyvenin doğal olmadığı dönemlerde gıska tavası misafirlere ikram edilir. Emeği biraz daha fazladır ama maharetli kasapların elinden gıska tavası bir başka lezzetli olur. Evet can, biz başlayalım. Gıska tavasının gramajlarını, bir kilo gıskayı akşamdan soyuyoruz ve suda bekletiyoruz acısını almak için. Onun yanına e, bu altı kişilik olarak planladık biz bu tavayı. iki yüz ellişer gram domates, mevsimine göre kırmızı veya yeşil biber, iki tane yine iki yüz elli gram civarında patates, kıvam vermesi açısından yüz yüz elli gram kadar da yeşil sarımsakla süslenir. Bir miktar kırmızı biber ve salçalı sosla pişmezden önce yedirildikten sonra olmazsa olmazı bir kilo erkek kuzu eti, bir kilo erkek koyun eti, toklu eti de denir Besni'de. Onunla birlikte hazırlanır ve fırına gider. Değerli Besnililer, can dostlarım, tavanın dört ayağı yere basmalı diyorum. Tavanın yapanı bir kere kasabı ve eti güzel olacak birincisi. İkincisi fırını ehil olacak, Besnili olacak, pişirme üstadı olacak. Sebzesi meyvesi iyi seçilecek, gramı iyi ayarlanacak, eti üç, dördüncüsü de damak lezzetine düşkün insanlar tarafından yenirse tava şaheser olur. Evet, e, Şeker Mehmet'in el yordamıyla tavamız fırına yolculuğuna hemen hemen çıkmak üzere. Şunu şöyle koyalım Mehmet Usta. Bir kilo kıskamızı koyuyoruz. Evet.
Keysun'da savrulan harman gibisin. Suvarlı'da serilen sergen gibisin. Terbizek'ten bakıyorum gerdan gibisin. Özünden belli senin sözlerin besni. Atmalı Özbağlar üzüm diyarı, ağ üzümle ballı bozun mimarı. Kızıl'ında ne hoş olur Fırat kenarı, şirelere lezzet katar bozların besni. Evet Mehmet Usta, etten önce sosunu ve azıcık zeytinyağını yediriyoruz. Evet. Oyratlı'da biberin hası yetişir. Surfaz'da Hacelibel dertler bitirir. Şambayat karpuzu kışın getirir. Dertli çalar senin sazların besni. Hamziyan Kızılpınar kiraz vatanı. Sağören ile Ören'de dostluğu tanı. Antep'te Maraş'ta yazdık destanı. Şirelere lezzet katar bozların besni. Evet, bir kilo etimizi de tavanın üzerine yerleştirdikten sonra yüz gram kadar da kuyruk yağı ilave edilir. Kolesterol ve damar sertliğine hiçbir zararı yok. Siz o doktorlara kulağı asmayın. Fırına doğru, Doğanay fırınına doğru yola çıkar. Evet.
Derken amına koydum burayı da.
Evet abi.
Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Hasan ağamızın tuzu atılmadı.
Aleykümselam. Ağamızın bu.
Yok, satılmadı.
Onu da saygısızlık olsun diye bırakmadı.
Tavamız sana emanet usta.
Hazreti Peygamber Delikanlıyı dinledi.
Ellerine sağlık.
Şöyle
Vurur yüze ifadesi.
Tamam.